İngiliz ve Fransız donanmaları, boğazların bekçiliğini yapan hasta adamı ortadan kaldırmak, Anadolu'nun zengin topraklarını ele geçirmek için kuvvetli bir donanma ile Çanakkale Boğazı'na geliyorlar.
İstihkamlarımızın günlerce bombardıman edilmesine rağmen Türk topçusunun atışları ve Nusret mayın gemisinin döktüğü mayınlarla Bouvet, Irresistible, Ocean, Çanakkale'nin mavi sularına gömülüyor. Bunun üzerine İtilaf devletleri deniz savaşından vazgeçerek 25 Nisan 1915'te Gelibolu Yarımadası'na asker çıkarıyorlar ve şiddetli savaşlar oluyor. Bu savaşlarda 19. Fırka Kumandanı Kaymakam Mustafa Kemal Bey, şahsi gayret ve inisiyatifiyle hareket ederek Gelibolu'nun ve dolayısıyla Çanakkale'nin mukadderatına hakim oluyor. Düşmanın üstün silahlarına rağmen Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal'in, Mehmetçiğin ve Türk süngüsünün karşısında bir adım dahi ilerlemiyorlar. Ve Çanakkale, İtilaf tümenlerinin mezarı oluyor. Bu muharebelerin en kritik anını düşmanlarının kaderin adamı dedikleri Mustafa Kemal'den dinleyelim. Niçin kaçıyorsunuz dedim. Efendim düşman dediler. Düşmandan kaçılmaz dedim. Cephanemiz kalmadı dediler. Cephaneniz yoksa süngünüz var dedim. Ve bunlara süngü tak dedim.
Süngü tak! Hücum!
Tanıyor musunuz burada kefensiz yatanları? Beli bükülmüş ihtiyarları, gençleri, civanları. Tanıyor musunuz bu şehit aslanları? Çanakkale geçilmez diye kükreyenleri. Tapın onlara. Onlar tarih yaratanlardır. Yüze karşı birle çarpışıp vatan kurtaranlardır. Ey şehit oğlu gazi! Sakın hor bakma bu kimseye. Orada yatan şehit atandır. Çiğnetme kimseye. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker! Gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer.
Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Düşman Çanakkale'den geçemeyeceğini anlayarak zaferi Türk ordusuna bırakıyor ve Ocak 1916'da çekiliyor. Fakat bu sırada müttefikimiz olan Almanlar, Batı cephesine gelen Amerikan orduları karşısında bozulup geri çekilmeye başladılar. 4 yıl süren Cihan Harbi'nde Türk milleti 4 milyon asker çıkardı ve bunlardan yüz binlercesi şehadet mertebesine erişti. Tam 10 cephede çarpışan Türk orduları artık yorulmuş, cephanesi tükenmiş, insan kaynakları erimiş, gıda maddeleri bitmiş, mahv ve perişan olarak Birinci Cihan Harbi'ni kaybetmişti. Yıldırım Orduları Grup Kumandanı Mustafa Kemal, güneyde takriben bugünkü hududumuza uyan bir hattı muhafaza etmiş ve yeni Türk Devleti'nin milli hududunu daha o zaman Türk süngüleriyle fiilen tespit etmişti.